Merhabalar, şu an kanalıma gelen arkadaşım. İlk kez mi geldin kanalıma? Hoş geldin. Hala kanalıma abone değilsen, abone olursan, bu videoyu beğenirsen, yorum yazarsan, çevrenle paylaşırsan beni çok mutlu edersin. Sizlerin desteği sayesinde bu videoları çekiyorum. Sizlerin huzurunuza sunuyorum. Değerli dostum, değerli arkadaşım. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz. Ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Değerli dostum. Evet, yedi Ekim haftası için şu an sizin huzurunuzdayım. Burç burç yorumlayacağım, kartlara soracağım. Bu hafta sizi ne bekliyor? Evet sevgili Koç burcu, size ne bekliyor bu hafta? Neyle karşılaşacaksınız? Merak ediyor musunuz? Evet, ilk burcumuz Koç burcuyla başlıyorum. Evet Koç burcu, gerçekleri görmeye hazır mısın bu hafta? Neyle ilgili yanıltıldığını fark edeceksin bu hafta. Aslında yanlış düşündüğünü fark edeceksin, yanıldığını fark edeceksin. Ee, bazı gerçekleri bu hafta göreceksin. Perdeler artık senin için kalkıyor. Evet sevgili Boğa burcu, yedi Ekim haftası ani beklenmedik hayatında bazı değişiklikler gerçekleşebilir. Hazır ol diyor aslında kart. İkizler Burcu, evet, üçüncü bir kişinin ilişkinize dahil olabileceğini, o yüzden uyanık olmanız gerektiğini ve ilişkinizde bir iletişim eksikliği olduğunu ve iletişiminizi güçlendirmeniz ve gerçekten hayatınızdaki kişiyi araştırmanızı istiyor kart. Böyle bir mesajı var. Lütfen hayatınızdaki kişiyi, eşinizi lütfen araştırın. Çünkü bir e, yalan var. Bu ilişkide gerçekleri görebilirsiniz eğer araştırırsanız, bu kişiyi gözlemlerseniz. Evet Yengeç Burcu, bir şeylere küsmüşsün, darılmışsın, seni üzmüşler. Hayal kırıklığına uğramışsın ama lütfen bu hafta olumlu düşün. Yaşadığın her neyse şu an, seni üzen durum neyse hepsi geçecek. Özellikle duygusal anlamda bazı sıkıntılar ve yorgunluklar var. Hayal kırıklığı var. Bu hayal kırıklığını atlatabilmen için sosyalleşmen gerekiyor. Çevreni genişletmen gerekiyor diyor kart. Çünkü tekrar yenileneceksin. Ayağa kalkacaksın Yengeç Burcu. Evet Aslan Burcu, özellikle şu an Yardıma mı ihtiyacım var? Desteğe mi ihtiyacım var? O zaman bu yardımı ve desteği iste lütfen. Hangi konuda yardım istiyorsan. Çünkü seni destekleyecek kişiler var çevrende. Bu yardımı istersen yardıma ulaşacaksın. Ta sadece istemen gerekiyor. Gurur meselesi yapmaman gerekiyor sevgili Aslan Burcu. Gururunu yenmen gerekiyor. Evet Başak Burcu, e, kime ulaşmak istiyorsun? Eski eş, eski sevgili. Bu kişi kim unutamadığın? Bu kişiye ulaşacaksın bu hafta. Bir adım atacaksın ya da o kişi o adımı atacak. Yeniden bu ilişkiye başlayabilir. Tekrar aşka odaklanacaksın. Hayatına yeni birisi giriyor. Uzun zamandır yalnızsan. Eğer bu ilişki sizi gerçekten canlandıracak, yeniden bir arada olmanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Bu kişi unutamadığınız bir kişi bu. Bu beyefendi ya da hanımefendi güzel bir teklifle geliyor. Evet Terazi Burcu, artık kendi gücünü eline alıyorsun. Kendi iradenle kararlar alacaksın bu hafta ve kendini çevrene ispatlayacaksın. Hazır mısın? Belki de bir terfi alacaksın sevgili Terazi Burcu. Ya da çalışmıyorsan ailede sözü geçen, sözü dinlenen bir kişi olacaksın. Ve haklılığını herkes görecek ve itibarını kazanacaksın tekrar. Bulunduğun çevrede adından söz ettireceksin. Evet Akrep Burcu, biraz endişeli gördüm seni. Ee, uyku problemleri yaşıyor olabilirsin şu anda. Lütfen endişeleri bırak, e, geçmişi bırak. E, uyku düzenine dikkat et. Biraz böyle arkanızdan konuşmalar var. Dedikodular var. Unutamadığınız bir olay yaşanmış geçmişte. Bu da size zihinsel anlamda zulmediyor. Bu olaydan kurtulmanız için endişeyi bırakıp bir çevre değişikliğine gitmeniz gerekiyor. Bir yer değişikliğine gitmeniz gerekiyor. Bu olumsuz düşünceler hiçbir şey değiştirmiyor. Bu olumsuz düşünceleri kendinizden uzaklaştırmanız gerekiyor ki yeni bir başlangıç yapabilmeniz için. Evet Yay burcu. Hayatınızdaki kişiyle e, ilişkinizi devam ettirirken güzel bir beraberliğiniz var. Lütfen üçüncü kişileri dahil etmeyin ilişkinize ya da ilişkinizden kimseye bahsetmeyin. İlişki güzel gidiyor ve bu ilişkiye nazar değebilir ya da üçüncü kişinin etkisi olabilir. Ve bu kişi e, ilişkinizi bozmaya çalışan birisi de olabilir. Lütfen ilişkinizi iki kişi yaşayın. E, ve bu iki kişi çevresine bu ilişkiyi de bahsetmesin. Yani e, kıskançlığa neden olabilir. Kıskanılabilirsiniz yaşadığınız ilişkiyle, evliliğinizde. O yüzden e, hayatınızdaki kişiyi paylaşmayın lütfen. Evet. Oğlak Burcu hayatının dengesini bulacağın bir hafta olacak sizin için. Ve bu hafta aslında içsel anlamda yaşadığınız bir dengesizlik var. Belki kariyerinizle ya da ailesel problemler de olabilir. E, ama bununla ilgili problemi çözeceksiniz. Bu o, dengeyi koruyacaksınız. Bir karar vereceksiniz artık. Bir karara gideceksiniz. Sevgili Oğlak Burcu. Evet Kova Burcu, artık hazırsın harekete geçmek için. Özellikle bu hafta bir beyefendiden destek alacaksınız ve bu destek sayesinde yenileniyorsunuz, ilerliyorsunuz, yükseliyorsunuz. Yani bu beyefendinin sizi harekete geçireceği bir hafta olacak. Ya sözleriyle ya davranışlarıyla ya da size liderlik ederek ya da akıl hocalığı yaparak, size önderlik yaparak sizi doğru yola ulaştıracak inşallah. Evet, Balık Burcu, hazır mısınız? Geçmişin aslında karmasını yaşıyor gibisiniz. Geçmişte ne ektiyseniz bu hafta onu biçeceksiniz. E, kurumsal bir yerden gelen bir teklif var size bu hafta ve bu teklif çalışma hayatıyla, eğitim hayatıyla alakalı olabilir ve bu gelen teklif sizin hayatınızı değiştirebilir. Tek sorun burada sevgili Balık Burcu, sınırlarınızı koruyun lütfen. Bu hafta tanışacağınız kişilere sınır koymanız kendi iyiliğiniz içindir. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Benden bahsetmeyi unutmayın sevgili dostlarım çevrenize. Hoşça kalın.